Suriye'deki iç savaşın bir kopyası resmen Türkiye'de yaşanıyor. Hatta daha acısı yaşanıyor. Zira Suriye'de bir adı var, savaş varken Türkiye'de üstelik Güneydoğu'da olanların gizlendiği bambaşka, çok daha derin bir savaş var. Kimin savaşı çıkardığı, merminin, topun nereden geldiği belli olmayan başka bir savaş, savaşımız var. Bugün kendi özel harekatının bile yetiştirdiğimiz evlatlarımızın dahi, polislerimizin dahi gitmek istemediği görev değişikliği için imza verdiği, hatta bin kişi söyleniyor ki bu açıklanan rakam, bir kanayan bölgemiz var. Bu yöntem ilk kez Türkiye'de uygulanacak bir yöntem değil. Operasyon yapılan binaların tespit edilip uyarı verilerek içeride kimse kalmasın deyip daha sonra uyarı zaten verilmiştir diye canlı var veya yok diye vurulma yöntemi İsrail'in Gazze'yi, Filistin'i vurma yöntemidir dedim. İsrail de aynı şekilde Gazze'de bu yöntemle vurdu. Boşaltın uyarısı verdik, boşaltılmadı ve vurduk diye. Ve bütün dünya bu modelin İsrail modeli olduğunu bilir. Ben de şunu sordum. Çözüm yıkmakla yıkmakla mı olur Güneydoğu'da? Biz e, bu sorunla ilgili bin dokuz yüz seksen dokuzda bölgenin çöz-, e, sorunuyla ilgili bir çözüm önerisi çıkardık ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ve halen hiçbir parti tarafından da bu kadar çözüme yönelik bir paket çıkarılmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölgeyle ilgili görüşleri hepsi orada vardır ve biz ilk günden beri orada da aynı şeyi söyledik. İlk günden beri aynı şeyi söylüyoruz. Çözülecek, sorunun çözülecek yeri, adresi parlamentodur dedik.